Koş vatandaş koş. Sülün Osman parkları satıyor. Yeşil alanların ne kadar az olduğunu açıklayarak göreve talip oldu. Dünkü gazetemizde okumuştunuz. Beşiktaş'taki ağaçlık alanı satılığa çıkardı. Bizim çevrecilerden tık yok. Yetmedi, dün Kiptaş öncülüğünde bir müzayede düzenlendi. Ön plana belediyenin üst yönetiminin kullandığı iddia edilen üç araç konuldu. Araçların sıfatı olarak ısrarla lüks ifadesi kullanıldı. Biri iki bin altı, biri iki bin yedi, diğeri de iki bin dokuz model araç lüks olsa ne yazar, ultra lüks olsa ne yazar? Ama algıyı çok profesyonel şekilde yönettiler. Sonra bir yandaş buldular. yirmi sekiz Şubat sürecinde hortumlanan, en sonunda tasfiyeye giren, şimdi AK Parti döneminde tekrar ayağa kaldırılmaya çalışılan Emlak Bank'ta göreve geldiğinde ilk iş olarak o tarih itibariyle günde bir trilyon lira zarar eden Emlak Bankası'na lojman alan yeni yönetim içinde yer almış bir ismi. Ataköy'de boş duran lojmanlar yerine Bahçeşehir'den iki trilyon lira değerinde süper lüks on iki yeni lojman alan Lütfü Özkaya'yı araç ihalesine sokmuşlar. Ben bekledim ki Lütfü Bey abimiz Emlak Bankası'nda çalışmışlığından dolayı sonrasında da gayrimenkul şirketlerindeki yönetim kurulu üyelikleri sebebiyle Ekrem Bey'in satışa çıkardığı arsalarla ilgilensin. Yok, onun ilgi alanı arsalar değil araçlarmış. Bir tanesini gözüne kestirmiş. Aracı muhammen bedeli iki yüz bin Türk lirası ama Emlak Bank'ı tasfiyeye kadar götüren ekibin içinde yer alan Lütfü abimiz bu aracın üretimi durdu. yüz bin dolar ayırdım. O fiyata da çıkmadan aldım diyerek beş yüz yirmi bin Türk lirası verip Mercedes'e konmuş. Müthiş bir operasyon. Vay canına sayın seyirciler. Belediyedeki dördüncü adamlar, beşinci adamlar bile yarım milyonluk araca biniyorlarmış. Algı bu. Peki bu algıyı bir de tersinden sorgulayalım. Alan bürokrat emeklisine soralım. Affedersin bey abi, sen bir bürokrat emeklisisin. Anladık. Kamu bankasına milyon dolarlık lojmanları satın aldırıp oralarda oturmuşsun, kamu bankasını da bitirmişsin. İyi de sadece bir araç için yüz bin doları nereden buldun? Mutlaka bir izahı vardır. Barcelona'da akşam yemeği, Şili'de sabah gezintilerinin de bir arka planı olmalı mutlaka. Her neyse, lüks diye tanıtılan iki bin altı, iki bin yedi, iki bin dokuz model araçların peşine takılırken esas konuyu es geçmeyelim. Esas konu ne? O araçlarla birlikte satıldığı halde haberciler olarak kimsenin ilgilenmediği arsalar. Kimisi park alanı, kimisi yol, kimisi sosyal tesis alanı. Ama Sülün Osman gelmiş iş başına, satıyor, hepsini satıyor. Kiptaş'ı görevlendirmiş, bağırıyor çığırtkan. Pardon, yeni adıyla moderatör. Satıyorum, satıyorum, sattım.
Neyi sattın? Hiç yorum yapmadan Ekrem İmamoğlu'nun göreve getirdiği genel müdür döneminde hazırlıkları yapılan ve dün lüks olduğu belirtilen araçlarla aynı anda satışa çıkarılan arsaların özelliklerini Kiptaş'ın ilanından okuyalım. Arnavutköy Ömerli Mahallesi, Adana yüz seksen yedi, Parsel No yedi. Kısmen park, kısmen yol alanı. dört virgül yüz altmış üç bin metrekare. Taşınmaz muhammen bedeli K D V hariç iki trilyon iki yüz doksan milyon. Yok yok, şaka yapmıyorum. Aynen ilanda bu yazılı. Kısmen park, kısmen yol alanını Sülün Osman satılığa çıkartmış. Belki maddi bir hata vardır düşüncesiyle listedeki diğer arsalara bakıyorum. Bahçeşehir İkitelli birinci Mahalle, Adana sıfır, Parsel No altı bin yüz on bir. Kısmen park, kısmen yol alanı. Taşınmaz muhammen bedeli K D V hariç yedi trilyon sekiz yüz elli bir milyon beş yüz elli sekiz bin. Evet evet, maddi hata değilmiş. Hiç saklamadan, gizlemeden park alanını satıyormuş Ekrem Bey. Sadece park değil, kısmen de yol olarak ayrılmış arsamız. Devam ediyorum. Dün satışa çıkarılan diğer arsaların özelliklerini aktarmaya. Başakşehir İkitelli birinci Mahalle, Adana sıfır, Parsel No altı bin yüz dokuz. Kısmen yol alanı, tapu yüz ölçümü yedi yüz doksan sekiz bin altmış altı metrekare. Taşınmaz muhammen bedeli K D V hariç dokuz yüz elli beş bin. Tam matrak işler bunlar. Sülün Osman'a yakışan işler. AK Partili bir belediye başkanı yapacak olsa günlerce, aylarca haber olacak satışlar bunlar. Sözcüye, Cumhuriyet'e manşet olacak işler bunlar. Ama Sülün Osman uyanık. Herkesi takmış, lüks araç satıldı haberinin peşine. O arada park alanları, yol alanları satıyor. Kimseden çıt çıkmıyor. Satışa arz edilen arsalar bitti mi? Hayır. Nasıl sosyal kültür tesisi alanıysa, Başakşehir İkitelli ikinci Mahalle, Adana sıfır, Parsel No üç bin dokuz yüz kırk beş plan fonksiyonu, özel sosyal kültürel tesis alanı bilgileriyle satışa çıkarılan arsanın metrekare fiyatı tam iki milyon beş yüz on dokuz bin yirmi dört Türk Lirası. yedi milyon lira bastırıp alacak. Bir de K D V ekleyecek ve sosyal kültürel tesis alanı yapacaklar. Yersen eğer. Parklar, yollar satılığa çıkarılmış. Tarım alanlarını bırakır mı Sülün Osman? Ona da el atmış. İstanbul Silivri, Adana sıfır, Parsel No dört bin altı yüz on dört, plan fonksiyonu, kısmen tarımsal niteliği korunacak alan, kısmen yol alanı. Tapu yüz ölçümü kırk yedi milyon altı yüz bin metrekare bilgileriyle hem de kısmen yolda kalan bir alanı da satıyor. Fiyat da çok ucuz. Lüks araç dediler ya, bizim lüks araçla işimiz olmaz, satıyoruz dediler ya. İşte lüks araç olarak tanıtıp sattıkları üç arabanın toplam fiyatının tam on katına satıyor bu tarlayı Ekrem Bey.
Devir bu devir. Koş vatandaş. Duyduk duymadık demeyin. Bu devir fazla sürmez. Koşun, alabildiğiniz kadar alın. Osman, pardon Ekrem Bey, belediyenin neyi varsa satıyor. Kaçmaz bu yollar, bu parklar, bu tarımsal alanlar. Koşun alın.